Honolulu uçuşunda ölüler olduğu bildirildi.
Başkanım, haber yayıldı.
Terörizmden şüphe ediliyor.
Elimize yeni ulaştı. Incheon'dan Honolulu'ya giden Sky Korea uçuşunda bir ölüm meydana geldi. Daha da rahatsız edici olanıysa tahmini sebebinin terörizm olması. Gördüğünüz bu video uçaktaki bir yolcu tarafından çekildi ve havayolunun internet servisi aracılığıyla gönderildi. Bu videoda gözaltına alınan şüpheli Ryu dün başka bir uçağa da saldırı tehdidinde bulunmuştu.
Sizce bunu yapmayı istedim mi? Bu şekilde ölmeyi hayal ettim mi?
Şu an elimize ulaşan bütün bilgiler bu kadar. Ancak uçaktaki yolcuların verdikleri bilgilere göre uçak şiddetli bir türbülans yaşıyor ve yolcular aşırı korku ve şaşkınlık içinde. Buna rağmen ne havayolu şirketi ne de hükümet açıklama çağrılarına cevap vermedi.
Basında yer alan habere göre şüpheli Ryu internete terör tehdidi videosunu yükleyerek ardından uçağa biyolojik terör saldırısı gerçekleştirdi. Bu virüs oldukça bulaşıcı ve doğal olarak oluşan hastalıkların aksine son derece öldürücü olduğu görünmekte.
Bu önceki adam değil mi?
Teröristin kendisinin de virüsten öldüğünü ve Kaptan Won Don Yeon'un da enfekte olduktan sonra öldüğünü öğrendik.
Ölmüş.
Gelişmeleri biz takip ediyoruz.
Bunu kontrol etmemiz gerekmiyor mu?
Bu da ne demek oluyor şimdi?
Hey hostes!
Ne anlama geliyor?
Hostes!
Neler oluyor?
Hükümet uçağı indirmek ve
Hostes!
Bize bir şey söyleyin.
durumu olabildiğince çabuk ele almak için Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapıyor. Değerli vatandaşlarımız, bize güvenmenizi rica ediyoruz.
Bir virüs mü?
Çözüm için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Son derece ölümcül mü?
Pilota bundan bulaştı ve o öldü.
Ne yani? Hepimize mi bulaşacak? Hepimiz ölecek miyiz?
Hepimize mi bulaşacak? Aha, telefon neden çalışmıyor?
Olamaz.
Çünkü herkes birini arıyor. Herkes deniyor.
Pilot da o virüsten öldü. Onun yanındaydım.
Hostes!
Üzgünüm, izninizle bir dakika.
Hostes! Hostes durun! Bize bir şey söyleyin. İnmemiz gerekmiyor mu?
Bu sırada polis soruşturmayı kamuoyuna duyurdu ve şüpheliyle ilgili ayrıntıları açıkladı. Adı Ryu Jin-seok. Çok uluslu bir ilaç firmasında kıdemli araştırmacı olarak çalıştı. Şu anda havaalanında bir terörle mücadele görev gücü kuruldu ve yolcuların aile üyeleri onlara özel olarak ayrılan havalimanındaki toplantı odasına toplanıyor.
Evin etrafındaki kamera sistemlerini inceleyin. Başka bir misafir olmuş mu diye.
Burası tam bir kaos. Adres nasıl sızdı bilmiyorum ama ne kadar güvenli olduğunu söylesek de curcunaya döndü. Şimdi de bir dezenfektan kamyonu geldi.
Baba, annem o uçakta mı? Beni aradı.
Uçaktan arama yapılabiliyor mu?
Ondan yapabiliyor, evet. Birkaç kelime etti. Sonra bağlantı koptu.
Sen neredesin?
Ailelerin havaalanında olduğunu söylediler. Ben de oraya gidiyorum şimdi.
Endişelenme, ona bir şey olmaz. Bildiğim kadarıyla o hiç hastalanmaz.
Uçağa ulaşamıyoruz. Bu beni çıldırtıyor. Amirim.
Bu pislik nerede çalışıyordu?
Brikom'da.
İşbirliği yapmadıklarına göre bir şey saklıyorlar. Yoksa niye konuşmasınlar ki?
Hey!
Hey, sorun nedir?
Yok bir şey. Başım döndü. Sadece başım döndü. Ah!
Hey! Hey! Hostes! Hostes!
Hayır, hayır, ben iyiyim.
Siyong'un durumu kötü.
Siyong! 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 Korkuyorum. Bunu yapamayacağım. Bunu daha fazla yapamayacağım.
Yolcular telaş içindeler. Enfekte olanları izole etmemizi istiyorlar.
Cildinde kabarcık olanlar arka tarafa gitsin. Hala iyi durumda olanlar ön tarafa.
Dinleyin, doktor arka tarafta. Biraz bile hasta hissederseniz, ateşiniz çıkarsa, cildinizde kabarcıklar oluşursa lütfen uçağın arka tarafına gidin.
Dur biraz. Bu bir kabarcık mı? Bakayım şuna.
Ne demek istiyorsun? Bu egzama.
Kabarcığa benziyor.
Değil ama.
Sizin yanınızda doktor belgesi var mı?
Basit bir egzama için yanımda neden doktor belgesi taşıyayım ki? Hadi Somin.
Baba, arka tarafa gitsek olmaz mı?
Hayır. Hayatta olmaz.
Baba, gidelim işte.
Hayır. Bu sadece egzama. Oraya gitmemize gerek yok.
Bayım lütfen.
Bırak beni.
Sadece kendinizi kurtarmaya çalışamazsınız. Haksız mıyım? Ha? Haksız mıyım ha?
Baba, lütfen gidelim. Lütfen oraya gidelim.
İyi misiniz? Kabarcık olanlar arka tarafa.
Üzgünüm. Benim yüzümden.
Sen özür dileyecek bir şey yapmadın. Sorun değil.